İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Geceler yastığımda düşümde içimdesin. Bir hain bıçak gibi kalbimdesin. Dermanı yoktur bilirim. Gidiyorsun, sen de benim gibi ayrılığa katlanıp. Oysa şimdi kalbindeki ateşi söndür, öldür, unut gitsin diyorsun. Seni öpsem, seni okşasam farkına varmıyorsun. Zaman zaman, zaman zaman, hmm, o zaman, zaman zaman, zaman zaman.
Sevgili seyircilerimiz, iki bin bir yılında yirmi iki Eylül'de kaybettiğimiz sevgili Fikret Kızılok'u anarak başlıyoruz bugüne. Biz gönül yarasında bulduk onu, gecenin üçünde dinledik. Fark etmeden neler öğrendik onun şarkılarından. Kimimizin ilk gençlik yılları, kimimizin çocukluğuydu Fikret Kızılok şarkıları. Zaman zaman, Haberin Var mı? Sevda Çiçeği gibi eserlerini yıllar sonra başka başka isimler söylediğinde aslında ayrıca keyif aldık. Yeni neslin o şarkıları hep birden söyleyişini dinlerken mutlu olduk. Sevgili Fikret Kızılok, iyi ki biz o kuşaktık ve bu şarkıları canlı canlı dinleme şansı bulduk. Şimdi de şarkılarıyla yaşamaya devam ediyor. Sevgiyle anıyoruz Fikret Kızılok'u. Ajandamızdan öne çıkanlarla da devam edelim. Ve İstanbul'da eş zamanlı kapılarını açan on yedinci İstanbul Bienali ve Contemporary İstanbul'la dolu dolu sanat günleri bir yandan yaşanıyor ve paralel olarak sezonun açılmasıyla birlikte şehrin dört bir yanı birbirinden özel sergilerle renkleniyor. Biz de öyle bir seçki hazırladık. İşte yeni sergilerden sizin için seçtiklerimiz.
Küratörlüğünü Brigitte Pitarakis ve Selen Ansen'in üstlendiği İsmi Lazım Değil sergisi, Abdülmecid Efendi Köşkü'nde sanatseverlerle buluşuyor. Sergi, pazartesi günleri hariç on bir on dokuz saatleri arasında on bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar açık kalacak.
Taner Ceylan'ın on beş yılın ardından Türkiye'de sanatseverlerin karşısına çıktığı Aheste Çek Kürekleri Mehtap Uyanmasın başlıklı sergiye Kanlıca'daki Sipahiler Ağası Mehmet Emin Ağa Yalısı ev sahipliği yapıyor. Sergi on beş Ekim'e dek görülebilir. Hüseyin Çağlayan, Suflör başlıklı sergisiyle Sakıp Sabancı Müzesi'ne konuk oluyor. Pilevneli Galeri işbirliğiyle açılan sergisinde Çağlayan, yeni medyanın birey üzerindeki etkilerini, insanlık hallerini ele alıyor. Çağlayan'ın üç eser serisiyle bir video enstalasyonundan oluşan sergisi sekiz Ocak iki bin yirmi üçe kadar sanatseverleri bekliyor.
Açev'in Okuyan Bir Gelecek projesinin dijital platformuna yeni videolar eklendi. Yeni kitapları oyuncular Selma Ergeç, Hatice Şendil'le yazar Ayla Çınaroğlu seslendirdi.
Selma Ergeç,
Kitabımızın adı Seslerin Perisi Işık.
Hatice Şendil, Ayla Çınaroğlu.
Kitabın ismi Tuz Masalı.
Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın çocukların dil gelişimini desteklemek ve onları kitapların renkli dünyasıyla buluşturmak için hayata geçirdiği Okuyan Bir Gelecek projesinin dijital platformuna üç yeni kitap okuma videosu daha eklendi.
Seslerin Perisi Işık. Yüzünden gülücükleri eksik olmayan dansçı Küçük Yunus.
Ünlü isimlerin kitap okuyarak destek olduğu projede yeni kitapları oyuncular Selma Ergeç ve Hatice Şendil'le yazar Ayla Çınaroğlu seslendirdi.
Kitapları değişik. Arkadaşı Berkay neler olduğunu sorduğunda Ali, olanların benimle hiç ilgisi yok.
Çocuklar, kitabın ismi Tuz Masalı. Bu masalda bir kaplumbağa ailesi var.
Yeni eklenen videolarla on sekiz kitaba ulaşan platformda Selma Ergeç, Ali'ye Göre Gerçek, Hatice Şendil, Seslerin Perisi Işık, Ayla Çınaroğlu ise Tuz Masalı kitabını
Ali, bana söylemek istediğin bir şey var. Seslerin Perisi Işık. Yüzünden gülücükleri eksik olmayan
Güzel, dur bakayım, benim de karnım acıktı galiba.
okudu.
Anne kaplumbağa önce herkesin tabağına birer haşlanmış yumurta koydu.
Fazıl Say'ın müzikleriyle katkı sunduğu projeye şimdiye dek aralarında Beren Saat, Cem Yılmaz ve Demet Evgar'ın da yer aldığı birçok ünlü isim kitap okuyarak destek oldu.
Başarabilirsem David McKee'nin Elmer isimli öyküsünü okuyacağım.
Videoların iki yüz binden fazla izlendiği proje kapsamında bugüne kadar on üç binden fazla çocuk Okuyan Bir Gelecek setlerine kavuştu. Platform üzerinden bir bağış hareketi de başlatan Açev, yüz bin çocuğu kitaplarla buluşturmayı hedefliyor.
Sevgili seyircilerimiz, İş Sanat Antik Sahne ismini verdiği yeni etkinlik serisiyle izleyicileriyle buluşmaya hazırlanıyor. Yıldız Kenter'in sergilediği unutulmaz performansla sahnelerin en çok izlenen oyunları arasında yer alan ve Ayça Bingöl tarafından yeniden sahneye konan Ben Anadolu, bir Ekim'de Patara Antik Kenti'ne konuk oluyor. Antik çağlardan Kurtuluş Savaşı'na uzanan oyunda Kibele'den Artemis'e, Nilüfer Hatun'dan Halide Edip Adıvar'a, masallarla, savaşlarla, doğayla Anadolu'nun farklı çağlarına tanıklık eden kadınların yaşam öyküsü on altı karakterde anlatılıyor. Ücretli, ücretsiz etkinlik saat on dokuzda Patara Antik Kenti'nde bulunan Likya Birliği Meclis Binası'nda gerçekleşecek. Ben Anadolu sekiz Ekim Cumartesi ise Teos Antik Kenti Meclis Binası'nda izleyicilerle buluşacak.
Çekil önümüzden şomazlı. Bizi içeriden fethetmek için bir...
Ve İş Sanat Kibele Sanat Galerisi yeni sergi sezonunu çağdaş Türk resim sanatının önemli temsilcilerinden Mustafa Pilevneli'nin Mavilerde altmış yıl başlıklı sergisiyle açtı. Tuvalleri aracılığıyla sanatseverleri büyülü bir yolculuğa çıkaran sanatçı bir eserinde devasa yüzeyleri boyarken bir başka çalışmasında ufacık ahşap bir parça içinde kocaman bir dünyayı betimleyebiliyor. Sergi için hazırlanan ve sergiyle aynı başlığı taşıyan kitapta Ömer Faruk Şerifoğlu, Pilevneli'nin son dönem resimlerinde mavi renge ağırlık vermesini yaşamla ve kendisiyle iç hesaplaşması olarak yorumlayarak adeta şiiri çiziyor, boyuyor ifadesini kullanıyor. Sergi İstanbul Levent'teki iş kulelerinde bulunan Kibele Sanat Galerisi'nde ücretsiz olarak ziyaret edilebilir. Ve dünyanın konuştuğu diziye bakıyoruz şimdi. Kült dizi Game of Thrones'un öncesini anlatan House of the Dragon selefini geçti. İlk beş bölümü yirmi dokuz milyon kişiye ulaşan dizi Game of Thrones'un yüzde üç fazlası izleyici çekmiş durumda.
The road ahead is uncertain, but the end is clear. We are better defended.
Tüm zamanların en çok izlenen yapımlarından biri olan Game of Thrones'un devam serisi olarak hayata geçti.
Whomever may dare to challenge us. The threat of war looms.
Ekran yolculuğuna yayınlandığı platformun tüm zamanların en iyi açılışını yapan dizisi unvanını ele geçirerek başladı.
The gods have yet to make a man who lacks the patience for absolute power, Your Grace.
İzleyiciyle buluşan her bölümünde çıtayı biraz daha yükseğe taşıdı. House of Dragon rekorlarına bir yenisini ekledi.
Through them you imagine you will persist forever. But for them, you surrender what you should not. A father compromised by the acts of a son.
Game of Thrones serisinden iki yüz yıl öncesinde yaşananları anlatan House of the Dragon'ın henüz ilk beş bölümü yayınlandı.
Have ice. The consequences will be dire.
Daily Mail'in haberine göre on bölümden oluşan birinci sezonun ilk beş bölümü şimdiye kadar tüm H B O akış platformlarında bölüm başına ortalama yirmi dokuz milyon kişiye ulaştı.
I consider the matter urgent, that of your succession. Well, who else would have a claim? The firstborn child. Rhaenyra. No queen has ever sat the Iron Throne.
The king has an heir, Daemon Targaryen.
I will not be made to choose between my brother and my daughter.
House of the Dragon yeni bir izlenme rekoru olarak kayıtlara geçen bu sonuçla Game of Thrones'dan yüzde üç daha fazla izleyici çekerek başarısını tescillemiş oldu.
Rhaenyra's succession will be Knives will come out.
Your family has dragons.
İzlenme oranlarıyla boynuz kulağa geçti yorumlarına mazhar olan dizi, ikinci sezon onayını da şimdiden aldı.
Where is sacrifice? Now they see you as you are.
Ajandamızda yer alan diğer başlıklardan bir de haber turu görelim.
I know you're supposed to get used to it.
Ana de Armas, Marilyn Monroe'nun hayatını anlatan ve ikonik yıldızı canlandırdığı Blonde filmini çekmek için Monroe'nun mezarına gidip izin istediklerini açıkladı.
Marilyn Monroe. I can't face doing another scene with Marilyn Monroe.
Another Magazine'e verdiği röportajda büyük bir kart aldıklarını ve ekipteki herkesin bir mesaj yazdığını belirten Armas, sonra mezarlığa gittik ve kartı Marilyn'in mezarına bıraktık. Bu şekilde ondan izin istedik ifadelerini kullandı.
Para mí es algo muy importante.
En ünlü manga serilerinden One Piece'in tek ciltli kitabı satışa çıktı. elli adet üretilen, yirmi bir bin dört yüz elli sayfadan oluşan ve günler içerisinde tükenen eser, dünyanın en uzun kitabı unvanının sahibi oldu.
Fransa merkezli yayımcı J B E'den çıkan kitap, Ilan Manuak'ın eseri olarak gösteriliyor. Belçikalı multidisipliner sanatçı, One Piece'in Japonca dijital baskısını bir araya getirerek eseri tasarladı. J B E sözcüsü, okumanın fiziksel açıdan imkansız olduğunu, mangaya bir kitap değil de heykel malzemesi olarak yaklaştıklarını söyledi. Zeus Sunağı'nın ana vatanına kazandırılması için düzenlenen Bergama Oratoryosu, Sunağın Gözyaşları Dünya Prömiyeri Bergama'da gerçekleştirildi. bin sekiz yüz altmış sekiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllarında yapılan kazılar sonucu bulunan ve Berlin'e götürülen Zeus Sunağı'na atfen yazılıp bestelenen eserin prömiyeri Asklepion Antik Tiyatrosu'nda yapıldı. Zeus Sunağı'nın Bergama Akropol'de sergilenmesi için çalışmalar sürüyor.
Şimdiye çoktan gelmiştir. Sen onu al dedi. Ben nasıl akşam geleceğim dedi.
Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle T R T, Almanya ve Slovenya ortak yapımı olan Bir Umut filminin fragmanı yayınlandı.
Benim annem öldü dedim dayıma.
Bu durumda kan vermeniz uygun olmaz.
Dünya prömiyerini kırk dördüncü Moskova Film Festivali ana yarışmada yapan Ümit Köreken'in ikinci uzun metrajlı filmi, Anton Çehov'un Martı adlı oyunundan esinlenerek bir anne-oğul sevgisizliğini ve bağlanma bozukluğunu merkeze alıyor. Başrollerini Baran Şükrü Babacan, Eylem Yıldız ve Funda Eskioğlu'nun paylaştığı film, Türkiye prömiyerini elli dokuzuncu Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde yapacak.
Başarılı festival yolculuğuyla ajandamızda öne çıkan bir ilk film Bana Karanlığını Anlat filme dair filmin ekibiyle sohbet ettik. Sizleri şimdi bu sohbetle baş başa bırakıyoruz. Yeni günde buluşmak dileğiyle.
Kardeşim, kadın erkek eşit.
Olsun. Erkek evlat başka.
Allah rahmet eylesin.
Sevgili seyircilerimiz, sinemaya dair ajandamızda öne çıkan filmlerden biri ödüllü festival yolculuğuyla bir süredir takip ediyoruz. Bana Karanlığını Anlat ve film İstanbul Film Festivali'nde premierini yaptı. En iyi özgün müzik ödülüyle döndü. Sonra Adana Altın Koza'da yine yarışma filmlerinden biriydi ve en iyi kadın oyuncu ödülüne değer görüldü. Biz de yazan ve yöneten Gizem Kızıl ve başrolde yer alan Aslıhan Gürbüz'le sohbet ediyoruz filme dair. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tebrik ediyorum. Çok heyecanlı gözüküyor şu ana kadar. Ben kısacık anlattım ama şimdi Gizem, senin ilk uzun metraj filmin. Dolayısıyla bir ilk filmle böyle ödüllü bir festival yolculuğu nasıl bir deneyim oldu? Biraz oradan söze başlayabiliriz. Neler yaşadınız?
Ödülden önce seyirciyle birebir buluşuyor olmak müthiş bir deneyim.
Evet.
İstanbul'da açıp e, orada aldığımız tepkilerden sonra Adana üstüne eklenince zaten duygu olarak çok yüksek bir yerdeydik.
Hı. Hı hı.
Üstüne bir de ödül alınca e, çok çok daha e, farklı şeyler hissediyorum. Yani kelimeleri yok sanırım karşılığı.
Evet.
Mutluyuz.
Mutluyuz. Ve peki Aslıhan, senin açından nasıl gelişti bir ilk filmde rol almak, e, üzerine bu heyecanlı festival yolculuğu, sen nasıl hissediyorsun?
Ya çok keyifli. Bir kere birilerinin hayallerine ortak oluyor olmak ve an be an o e, hayallerin gerçek olduğunu görmek ve o hani hayali gerçekleştirmekte sana da bir e, sorumluluk verip sana da güvenip sana da bir şekilde işin ucundan tutturuyor olmaları e, müthiş bir deneyimdi. İlk defa bir filmde bu yani bu sorumluluk, bu ha- hayalin kutsallığı üzerine çok böyle yüksek duygudaydım.
Hı.
E, ödül de taçlandırılması oluyor zaten bu durumun.
Elbette bu e, hoştu. Bu, bu e, bir yandan da bir kadın hikayesi, şimdi konuşacağız ama bir e, kadın ekibin elinden çıkan bir iş diye anlatsam bilmiyorum. Öyle bir e, ayrımcılık yapmak istemem ama altını çizerim. Yapımcılığını da Ayşe Barım üstlendi. E, şimdi hikaye bir kadın hikayesi ama e, bana kalırsa özellikle içeriden bir bakış olması daha vurucu hale getiriyor hikayeyi. Biz o kadını, Nermin'i tanıyor gibiyiz. Dolayısıyla Gizem, hikayenin çıkış noktasını biraz anlatır mısın? Kimdir Nermin ve yakın çevremizdeki Nerminler <laughs> mi esin kaynağı oldu sana?
Nermin, yani şu an burada olanlar, etrafımdakiler, tanıdığım herkes aslında.
Evet. Hı.
Tabii ki base hikaye olarak gördüğüm, bildiğim hikayelerden yola çıktım.
Hı.
Ama o kadar çok şey okuyoruz, izliyoruz, duyuyoruz. Bunların hepsinin birikimi ben anlatabildim. Yani ben bir yol seçtim, buradan anlattım, bu hikaye üzerinden anlattım.
Hı.
Çok çok daha e, farklı yollarla, hikayelerle anlatılabilecek çok daha farklı hikayeler var.
Hı.
Ama e, evet, yani birçok insanın zaten yaptığı yorumlarda empati yapabilmelerinin nedeni ben de etrafımda duyduğum hikayeleri, yaşadığım hikayeleri yazdığım için.
Hı. Evet. Şimdi çok az birkaç cümle söz edeyim istersen. Ee, aniden e, kalp krizi geçiren kocasını kaybeden Nermin'in hem kendisiyle hem kocasıyla yaşadıkları veya yaşamadıklarıyla, kocasının ailesiyle o yüzleşmeyi görüyoruz ve e, çok da e, enteresan bir yerde görüyoruz. Gasilhanede o yüzleşmeyi izliyoruz. O yüzden e, trajikomik, e, kara mizah e, diyebileceğim de bir anlatımı var. İşte böyle bir hikayenin içinde Aslan, e, senin yorumun ne oldu? Sana da tanıdık geldi mi bütün bu e, filmde olan biten?
Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Benim e, anneannem dedem vefat ettiğinde e, sıraları nereye yatıracağına dair bir fikri yoktu.
Hı.
O yüzden hep aynı şeyi söylüyorum.
Ya.
Aslında bu adanmışlıkla dımdızlak ortada kalma hikayesi.
Hı.
E, kadın, adam, insan, insana dair bir durumu var aslında. E, bazen hayatta hepimizin dımdızlak kaldığı ve ne yapacağını bilmediği anlar oluyor.
Hı.
Tam da o dımdızlak kalıp ne yapacağını bilmediği anlarına şahit oluyoruz Nermin'in.
Hı.
E, ve bir şekilde bir karar veriyor. E, ve o kararın bedelleri ya da oradan nasıl sıyırdığı ve ondan sonra tekrardan e, neler yapacağına dair o nefesi vermesiyle seyirciye bırakılmış bir yorumu var aslında filmin. Bu yüzden bence e, bu kurgusu bile müthiş bir film.
Evet, e, kendimize dönüp bakıyoruz. Bilemiyorum senin açından nasıl oldu? Nermin'in e, o bütün özelliklerini içinde hissettiğinde, o rolü giydiğinde ne düşündün kendi adına?
Kadın olmanın zorluğunu düşündüm tabii. Yani günün sonunda hani illa biz kadın hikayesi anlatıyoruz, bu işte şey hikayesi değil diyoruz ama oynayan ben olduğum için ve bir kadını canlandırdığım için ve bu ülkede gerçekten böyle kadınlar çok olduğu için, Gizem'in söylediği gibi yani yanımızda, yöremizde, sağımızda, solumuzda, içimizde var.
Evet, evet.
O yüzden e, ya çok zor değil biliyorum diyorsunuz ama o ağırlığı e, günün sonunda ben ne yaparım, bir insan tek başına ne yapar ki cümlesini söylerken bir oyuncu olarak zorlanıyorsunuz. Yani bir şekilde zaten sesiniz titriyor o sahneleri oynarken. Çünkü gerçekten dımdızlak kalma durumu.
Evet ve e, tabii bu anlatım tarzı, e, bu bir tercihti herhalde Gizem. Ben kara mizah dedim kısaca ama e, yer yer işte güleriz ağlanacak halimize dediğimiz e, tonda bir anlatım ve bir tiyatro oyunu seyreder gibi demiş e, birçok e, yorumcu. E, bu da bir tercih miydi, öyle sorayım.
Ee, ya kara mizah benim çok sevdiğim bir tür e, zaten. İzlemesini de çok seviyorum. Yazarken de keyif aldığımı fark ettim.
Evet.
Çünkü aslında kara mizah dediğimiz şey normal e, şu anımız, bir saat sonramız, bir saat öncemiz. Yani bütün başımıza gelen dramatik olayları anlatırken sonra üstüne güleriz.
Evet.
Cenazede güleriz. İşte bir şey olduğu zaman güleriz. O içeriden gelen çok gerçek bir şey.
Evet.
O yüzden de yazarken aslında şurası komik olsun, bu sahnelerde güldüreyim diye yazmadım. Hatta o sahnelerde gülündüğü zaman şaşırdığım yerler de var.
<laughs> Doğru.
O doğal akışında durumu anlattım aslında.
Evet.
Ee, o yüzden e, bilinçli bir tercihti ama üzerine de eklenerek ilerledi e, oyuncu arkadaşlarımız sayesinde de. Tek mekanlı işlerin e, doğası birazcık ona kayıyor.
Öyle de gözükmüyor bir yandan. Duygusu tek, e, mekan sanki.
Evet, yani özellikle buna dikkat ettim. İzlerken oradaki trafiğin akmasına ister istemez tek mekan olunca sadece diyalog üzerine ilerleyen bir film oluyor.
Hı. Hı.
Bir aksiyonu çok olmuyor.
Evet.
Olabildiğince bir trafik, bir aksiyon, orada bir yaşam katmaya çalıştım. Yani e, öyle de oldu diye tahmin ediyorum ama bunu, bu metni tiyatro oyunu olarak da seviyoruz.
Oldu.
Yani hani e, orası da aslında birazcık böyle acaba mı dedirtiyor.
Hı. Evet, e, çok da güzel akmış. E, ben vizyona çıkacaksınız. E, onun da altını çizeyim. Yarın değil mi vizyonda?
yirmi üç Eylül, evet yani.
yirmi üç Eylül. E, o zaman şimdiden yolu açık olsun. Vizyonda seyirciyle buluşması da ayrı bir heyecan olacak. Ellerinize sağlık diyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.